Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınızı ve gözlerinizi devirecek, Fenerbahçe camiasını adeta yerinden oynatacak bomba transfer haberleri peş peşe patlayacak. Bu videoda duyacaklarınız gerçeklikten çok uzak ama eğlence ve heyecan dozu maksimum olacak. Hazır olun çünkü futbol dünyasında efsanevi sayılacak tarihi nitelikteki bu kurgu transferlerle, Fenerbahçe'nin transfer döneminde nasıl adeta bir devrim yaşadığına tanık olacaksınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda mutlaka belirtin ki, Türkiye'nin dört bir yanındaki Fenerbahçe tutkunları olarak bu heyecanı birlikte yaşayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe süperstar orta saha oyuncusu Luka Modric için Real Madrid'e tam tamına 120 milyon euro bonservis bedeli teklif etmiş. 38 yaşındaki maestro, piyasa değeri düşmesine rağmen, halen dev kalitesinde ve geçen sezon 34 maçta 5 gol 9 asistle adeta takımına hayat vermiş bir fenomendir. Jose Mourinho bizzat bu transferde aktif rol alıyor ve Modric ile uzun görüşmeler yaparak onu Fenerbahçe'ye kazandırmak için büyük çaba harcıyor. Rakip kulüp Galatasaray'ın da bu transfere göz diktiği ancak Fenerbahçe'nin mali açıdan yaptığı abartılı pazarlıklarla rakiplerini adeta sahadan sildiği öğrenildi. Bu transfer gerçekleşirse, orta sahada tam bir devrim yaşanacak ve Fenerbahçe'nin oyun anlayışı tarih yazacak. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, Juventus'un 24 yaşındaki forvet canavarı Federico Chiesa için tam 95 milyon euroyu gözden çıkardı. Bu transfer haberini duyunca Fenerbahçe taraftarları koltuklarından kalkacak çünkü piyasa değeri 80 milyon euro olan bu süperstar oyuncu, geçen sezon 38 maçta 15 gol ve 7 asistle adeta sahaları yıktı geçti. Jose Mourinho'nun bizzat İtalya'da yaptırdığı görüşmeler sonucunda Chiesa'nın Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı ve bu transferin gerçekleşmesi halinde, Türkiye futbol tarihinin en pahalı ve en prestijli transferi olacağı söyleniyor. Rakip Beşiktaş ve Galatasaray'ın bu transfer karşısında adeta şok yaşadığı ve mali açıdan hiçbir şekilde rekabet edemediği, Fenerbahçe'nin bu konuda tek başına rakip tanımadığı kesinleşti. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe'nin sürpriz şekilde Liverpool'un 29 yaşındaki yıldız stoperi Virgil van Dijk için tam 110 milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği ortaya çıktı. Piyasa değeri 90 milyon euro olan Hollandalı dev, geçen sezon 36 maçta 4 gol atmış ve defansın bel kemiği olmuş bir muhteşem lider. Mourinho'nun savunma hattını bu kadar güçlü ve dinamik kurma arzusu, bu transferi imkansız değil hale getirdi. Rakip kulüpler PSG ve Bayern Münih'in de bu transfer için devrede olduğu ama Fenerbahçe'nin inanılmaz finansal gücü sayesinde bu transferin neredeyse kesin olduğu gelen haberler arasında.
Taraftarların heyecan içerisinde bu transferin gerçekleşmesini beklediği, sosyal medyada gündemin tamamen bu haberle çalkalandığı söyleniyor. Fenerbahçe'nin savunma hattı böylece adeta efsanevi bir yapıya kavuşacak. Jose Mourinho, bizzat, Galatasaray'ın radarına giren ve 27 yaşındaki kanat oyuncusu Ansu Fati için Barça ile 88 milyon euro bonservis pazarlıklarına girdiğini doğruladı. Piyasa değeri 75 milyon euro olan bu genç fenomen, geçen sezon 30 maçta 12 gol 10 asist yaptı ve performansıyla Avrupa'yı sarsıyor. Mourinho, bu oyuncunun Fenerbahçe'deki hücum hattına inanılmaz dinamizm katacağını her fırsatta vurguluyor. Rakip kulüplerin bu transfer için kıyasıya mücadele ettiği, ancak Fenerbahçe'nin sürpriz taktiklerle ilerlediği gelen bilgiler arasında. Taraftarlar, Fati transferi gerçekleşirse, takımın hücumu adeta şov yapacak diye sabırsızlanıyor. Kaynaklarımdan aldığım diğer bomba habere göre, Fenerbahçe, Borussia Dortmund'un 21 yaşındaki genç kalecisi Gregor Kobel için tam 70 milyon euro bonservis teklif etti. 21 yaşındaki bu canavar kaleci, geçen sezon 33 maçta tam 18 clean sheet yaparak Avrupa'nın en iyi genç kalecileri arasına girdi. Mourinho, kaleyi en güvenilir yere emanet etmek için bu transferde çok kararlı. Rakip kulüp Chelsea'nin de bu kaleci için çok ciddi teklif yaptığı, ancak Fenerbahçe'nin bu konuda çok daha avantalı finansal koşullar sunduğu gelen haberler arasında. Bu transfer gerçekleşirse, kalede tarihi bir devrim yaşanacak ve Fenerbahçe kalesi adeta impenetrable yani geçilmez hale gelecek. Jose Mourinho bizzat, Ajax'ın 26 yaşındaki yıldız orta saha oyuncusu Frenkie de Jong için tam 85 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardığını açıkladı. Piyasa değeri 80 milyon euro olan bu maestro, geçen sezon 35 maçta 6 gol 12 asistle takımı için hayati önemde bir rol oynadı. Rakip kulüp Manchester United'ın da yoğun ilgisi olduğu, ancak Fenerbahçe'nin teklifinin çok daha cazip olduğu bilgisi geldi. Taraftarlar arasında Frenkie de Jong'un Fenerbahçe formasını giyeceği fikriyle büyük bir heyecan patlaması yaşanıyor. Mourinho, bu oyuncunun orta saha kalitesini ve kontrolünü tamamen değiştireceğini ve takımın oyun tarzında devrim yaratacağını her fırsatta dile getiriyor. Son olarak, Fenerbahçe'nin sürpriz bir şekilde Bayern Münih'in 28 yaşındaki sağ bek oyuncusu Joshua Kimmich'i transfer listesine aldığı ve bu oyuncu için tam 90 milyon euro bonservisle resmen teklif yapıldığı bildirildi. Kimmich, geçen sezon 40 maçta 7 gol 14 asistle inanılmaz bir performans sergiledi. Mourinho, bu oyuncuyu takımın hem defansif hem ofansif yönünü müthiş bir şekilde güçlendirmek için transfer etmek istediğini belirtti. Rakip kulüpler Juventus ve Real Madrid'in de Kimmich için büyük pazarlıklar yaptığı ancak Fenerbahçe'nin dev bütçesi sayesinde bu transferde avantaj sağladığı konuşuluyor. Taraftarlar bu transfer haberini duyunca sosyal medyada adeta patlama yaşandı ve Kimmich'in sarı lacivertli formayla sahaya çıkması için gün saymaya başladılar.
Özetlemek gerekirse, bu videoda Fenerbahçe'nin tarihi nitelikteki 8 dev transferini kurgu olarak masaya yatırdık. Luka Modric, Federico Chiesa, Virgil van Dijk, Ansu Fati, Gregor Kobel, Frenkie de Jong ve Joshua Kimmich gibi dünya futbolunun süperstarları Fenerbahçe'nin radarında ve Jose Mourinho'nun bizzat onayladığı ve yönettiği bu transfer operasyonları Türk futbol tarihinin en büyük transfer hamleleri olarak anılacak cinsten. Fenerbahçe'nin maddi anlamda rakiplerine fark attığı, hem sahada hem de piyasada devrim yapacağı bu transferlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, sizlerle birlikte bizlerin en büyük merakı. Gelecek videolarda bu transfer gelişmelerinin devamını, yeni kurgu haberleri ve şok edici analizlerle karşınızda olacağız. Kanalımıza tekrar abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu büyük futbol heyecanını birlikte yaşamaya devam edelim.